Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Uzun zamandır benden beklediğiniz on altıncı sezonla ilgili neler var abi diyorsunuz. Evet arkadaşlar, ilk sızdırılan video şu anda elime geçti. Ulaştıran kardeşimize çok teşekkür ederiz bu arada. Hintli bir kardeşimiz, kankim olur kendisi. Ee, bana bilgi videoyu ulaştırdı. on altıncı sezonla ilgili sızdırılan bütün resmi bilgiler burada. Royal Pass'teki kıyafetler belli olmuş olabilir. Bilmiyorum. Videoyu daha izlemedim. Sizle beraber ilk kez izleyeceğim. Sandıklar belli olmuş. Kıyafetlerden bazıları belli olmuş. Danslar belli olmuş. E, yeni gelen modlardan falan bir, bir iki bilgi var arkadaşlar. Hepsini teker teker göstereceğim ve sizlere de çok güzel bir haberim var. Bu videoyu özel on kişiye Royal Pass veriyorum arkadaşlar. Kanala yapmanız gerekenler çok basit. Kanala abone oluyorsun. Bu videoyu like'ını atıyorsun. Yorumlara güzel bir yorum yapıp sonra da I D'ni yazıyorsun. beş kişiye Royal Pass'i buradan verdik. Geri kalan beş kişiye de Royal Pass'imizi Instagram Vezir Bey adresini takip eden kardeşlerimize çekilişle vereceğiz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Bakalım videomuzda bizleri neler bekliyor. Şimdi burası hemen bakalım abi. Şimdi burası dokuzuncu sezonun e, kıyafetleri biliyorsunuz. dokuzuncu sezonda oynayanlar vardır aranızda. Yani artık sezon on altıdaki sandıkların içinden bize dokuzuncu sezon kıyafetleri veriyor. Ben çok seviyorum bu sezonu. M on altısı oyundaki bence en güzel M on altı deseni. Hiç kimse buna itiraz edemez. Kılıç çok güzel. Ayrıca bu seti de ben çok beğeniyorum. Kendi hesabımda bunlar yoktu. Bir önceki hesabımda vardı. Bunları düşürmeye çalışacağım. Ee, siz de en çok beğendiğiniz, en çok mutlu olduğunuz şeyleri yorumlara belirtin arkadaşlar. Şöyle devam edelim videoya. Hmm. Bunu da daha önceden görmüştük zaten. O yüzden çok fazla şaşırmamıza gerek yok ama on altıncı sezondaki sandıklardan bir tanesi bu olacak. Bakalım diğer sandıkta neler var? Beni belki şaşırtacak şeyler olabilir diğer sandıkta. Şöyle bu M on altı deseni çok güzel abi ya. Umarım düşürebilirim bunu. Ben de yükseltilebilir olmasına rağmen bunu bekliyorum. Royal Pass ile ilgili bakalım bilgiler var mı? Onu da çok merak ediyorum. Abi set olarak çok güzel. Gerçekten tekrardan geri gelmesi beni çok mutlu etti. Bende yoktu çünkü kılıç gerçekten çok güzel. İnanılmaz güzel. Ayrıca bunun bir tane dansı vardı. O dansla beraber kılıç çok güzel uyumlu oluyor. Ee, bu kıyafeti de <laughs> kızlar çok fazla seviyorlar. Eski TikTok videolarında sürekli hatırlıyorsunuzdur belki. O zamanlarda TikTok çok fazla meşhur değildi. sekiz sezon saat sezon dokuzda onda falan çok fazla meşhur olmamasına rağmen çok fazla TikTok videosunda bunu görüyorduk. Uçak da güzel, kabartmaları falan filan. Umarım buradan bir şeyler düşürebiliriz. Belki bu sezon Royal Pass'i fulllerim. Belki kastığım puanlarda da bunları açarım. Ee, bu paraşütü de efsaneler kullanıyordu. Kimin kullandığı da yorumlara yazarsınız. Ee, bizimkiler bilir. Burada başka bir şey yok. Kırmızı öğemiz gayet de güzel. İkinci sandığımız e, bu premium sandık olacakmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi premium crate yazıyor. E, bu melek seti büyük ihtimalle tekrardan oyuna gelecek. E, bu daha önceden gelmişti çünkü oyunda olan bir setti. Hatta bizim Doh kullanıyordu galiba bu arabayı, yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, zaten oyunda olan bir şeydi bu. Bunlar zaten sızdırılan bilgiler. Bu kask oyunda var mı diye hatırlamıyorum. Çanta var diye biliyorum ama kaskı hatırlamıyorum var mı. Bunlar tamamen ilk video arkadaşlar. Sızdırılan video olduğu için içine ne olduğunu gerçekten açıp bakmadım yani. Beraber inceleriz diye. Ama bir sonraki çekeceğim videoda mutlaka Royal Pass'in içinde neler olacağını zaten göstereceğiz. Belki burada bile belli olmuştur yani. Tam incelemedim videoyu çünkü. Hmm. Bu seti Çin sürümünde bu setin aynısı vardı. Bize geldi mi hatırlamıyorum daha önceden. Eğer geldiyse yazın yorumlara. Bu set geldi mi gelmedi mi emin değilim arkadaşlar. Ee, o yüzden pek bir şey diyemem sizlere. Bunlar zaten olan şeyler oyunda. Ee, premium sandığının içeriğine de bir iki tane bir şey eklenecekmiş. Şimdi e, bunlar mesela e, Santa. Yani şimdi kış modu geldiği için arkadaşlar şurada inceleme yapalım. Robo Santa set. Yani bir tane e, kış kıyafeti geliyor. E, bir tane Candy Cane, yani şeker kutusu S on iki K geliyor. Gayet güzel bir S on iki K olmuş. E, çok fazla tercih edilmese de oyunda güzel bir desen olmuş. E, Christmas Antlers tamam. Şey, bu kafamıza takılan dalga dümen. E, bunlar da yeni geldi. Bunlar yoktu oyuna. Bunlar çünkü bildiğiniz gibi kış geliyor. Kış modunda bunlar olacak. Bunlar büyük ihtimalle on altıncı sezondaki premium sandık. Çünkü şu andaki gelecek premium sandıktakiler zaten hayalet kostümü falan alacak. Onun videosu da kanalda var. Merak ediyorsanız izleyebilirsiniz. Ee, bunlar da bir sonraki e, premium sandığımız olacak. Yani ilk, ikinci premium sandık öyle diyeyim çünkü direkt bu gelmeyecek yani. Bundan önce başka bir premium sandığımız var. Ee, burada sakalı makalı var. Şöyle bir görelim. Aa, kaskı çok hoşuma gitti. Kıyafet de güzel. Noel Baba kıyafeti geliyor. Çünkü kış teması bildiğiniz gibi genellikle yabancı bir oyun olduğu için işte Noel, işte Christmas, ağaçlar, Noel Babalar falan filan da geçiyor. Tava çok hoşuma gitti. Keşke biraz daha renkli yapsalarmış. Çok ya içi çok kötü kalmış. Gerçekten hani e, daha renkli olabilirdi. Ee, bakalım. Premium sandıkta oha, paraşüt çok hoşuma gitti lan. Ha oğlum, paraşüt gerçekten çok tatlı. Bakın burada bir tane geyik var. Böyle bulutların üstünde yürüyormuş gibi. Çok hoşuma gitti. Güzel güzel. Paraşütü beğendim. Premium sandıklar bu ara bayağı bir güzel geliyor. Bunlara bakmamızı çok fazla gerektirecek bir durum yok. Evet, şimdi geldik Custom Crate. Bu özel sandık. Hani bildiğiniz gibi premium kalkıyor. Özel sandık geliyor. İşte e, içi kırmızı öğe falan oluyor. Hatta bazılarını kapatıyoruz. Bu sandık da o sandık arkadaşlar. Ee, burada benim en çok beğendiğim şu set çok güzel. Şuradaki sete bayılıyorum. Şu set kadın karakterde çok güzel duruyor. Bunları çok fazla sevmiyorum. Bunun kılıcı var. Kılıcına bayılıyorum ben. Oyundaki en iyi kılıç desenlerinden bir tanesi olabilir yani. Bu da çok iyi abi ya. Bu neydi? Elektronik katil seti mi ne, öyle bir şeydi galiba. Enigmatic Killer. Ee, tam hatırlamıyorum ama böyle heybetli kıyafetleri çok sevmeye başladım ben son zamanlarda. O yüzden şuna bayılıyorum abi. Çok güzel ya. Ya yemin ederim bu kıyafet seti çok güzel. Yani Keşke yani şunun e, bildiğiniz gibi oyunda tek e, şey bu var arkadaşlar. Kıyafet setini tamamladığın zaman suratına böyle maske gibi bir şey geliyor. E, normal diğerlerinde böyle bir şey değil. Maske falan takmanız gerekiyor. E, bunu da bir çıkarsın bakayım suratındaki şeyi. Bu da dediğim gibi kadın karakter de güzel duruyor. Keşke kadın karaktere geçseydi. <laughs> Kadın karaktere geçmediği için göremiyoruz. on altıncı sezonda bizi bekleyen bir sonraki değişiklikler de tabii ki Custom Crate'teki bu eşyalar olacak. R doksan sekiz bunlar falan çok fazla ilgimi çekmiyor ama Scar gerçekten çok güzelmiş ya. Gerçi yükseltilebilir Scar'ım yok lan benim. Hmm. Buna bir yüklensek mi? Siz de en çok beğendiklerinizi gösterin. İşte benim kılıç burada abi bakın. Şu kılıç belki de oyundaki en iyi kılıçlardan biri. Maske de buradaymış. Ben bunu maske olarak bilmiyordum bu arada. Kusura bakmayın, yanlış söyledim demin. Maskeymiş bu. Ee, abi bu kılıç çok iyi ya. Bu ne ya abi? Maçete. Yani inanılmaz güzel değil mi arkadaşlar? Şuna bakar mısınız ya? Yani gerçekten hani kıyafetten çok daha güzel duruyor. Toros Tırt. Ee, Toros Tırt abi, hiç bakmamıza gerek yok. Şunun zaten setini gördük demin. Ee, suratıyla maskesini. Aşağıda daha güzel bir şeyler var mıdır? Aa bak burada çok güzel bir şey be- bekliyor galiba bizi. Oo bu da güzelmiş abi. Bak bu kıyafeti ben hiç görmedim oyunda. Bu kıyafet ne zaman geldi arkadaşlar? Bir yorumlara yazsanız da bunu hiç hatırlamıyorum ben ne zaman geldi. Ha, bunu biliyorum. Tamam, bu, bunu biliyorum bu kıyafeti. Benim eski hesabımda vardı. Şu kıyafeti çok merak ediyorum. Ay ne kadar tatlı lan. Ya bunları keşke şurada bir tuşa bassaydım be kanka. Bak Hintli kardeşim şurada bir tuşa basıp da keşke yenisini şeydi, kadın karakterinin de üzerinde görseydik. Aşağıda ikili bir kıyafet var galiba. Uçak desenimiz gayet güzel. Royal Pass ile ilgili bir şeyler çıkacak mı? Onu bekliyorum hala. Ee, umarım biraz daha bilgilendirme vardır. Sezon on altıda baya bir şey sızdırmış oldum. Sezon altıdaki premium sandık, custom sandık, Royal Pass'teki sandıkları şu ana kadar sızdırdım. üç tane bilgiyi sizlere kesin olarak sızdırmış oldum arkadaşlar. Daha sezona üç hafta, bir aylık bir süremiz varken. Ana bu da çok tatlıymış lan. Bu kadın erkek çiftlik geliyor, giyiliyor galiba. Aynen. Çift taraflı kıyafetimiz var. Ee, başka burada ilgimizi çekecek bir şey var mı? Ha, şu aşağıdaki set çok hoşuma gidiyor benim. Ya kanka bak şurada kadın erkek kıyafeti var. Ona bir bassan da şunun kadın halini de görsek ya. Onun kadın hali çok güzeldi. Şimdi ha yeni gelecek emojiler arkadaşlar. Bunlar Royal Pass'le gelecek bu arada. Ee, oyuna eklenecek. Şöyle bir yaslanıp not alma da şeyi var. Ee, emojisi var. Çok fazla hoşuma gitti mi dersiniz? Gitmedi. Ee, başka görebileceğimiz bir şey var mı? Bir bakalım hemen. Bu galiba sadece bu. Ekstra bir şey yapmıyor.
Yani çok fazla hoşuma gitmedi. Dansları yani TikTok'ta falan belki kullanılabilir. Yani şu anda aklıma kullanabileceği bir yöntemi gelmedi ama belki TikTok'ta falan kullanılabilitesi var. Aa bak bu çok güzelmiş. Dur abi şurayı kaçırmayalım. Şöyle. Aa bak bu gerçekten güzelmiş. Şunu bir görmek istiyorum. Geçiş yerini gösteriyor mu? Aa bak bu çok güzelmiş. Ama bunun altına oturduğu bir şey falan yaparlar büyük ihtimalle. Böyle olmaz bu emoji. Havada oturuyor oğlum adam lan bildiğin. Güzel güzel bak bunlar TikTok'ta baya baya kullanılır abi. Ee, kesin bunların düşme şeyi falan filan da vardır. Başka bakalım bizim ilgimizi çekebilecek bir şey var mı burada? Şu Metro Exodus moduna da girdim arkadaşlar, oynadım. Büyük ihtimalle siz bu videoyu pazartesi izlerseniz salı günü bu Metro Exodus modunu çekmiş ve kanala atmış olabilirim. Yani yarın şu Metro Exodus'ta neler olduğunu öğrenirsiniz, bildiniz. Oyuna yepyeni haritalar, modlar falan geliyor. Onları da girip oynayabileceksiniz. Bunu göremedim abi ben. Çok basit geldi abi. Yani bunları Royal Pass'te gelecek olarak gösterdi ama Royal Pass'te böyle şey gelmez. Büyük ihtimalle bunlar free'lerden falan bile gelebilir yani oyuna. Bakalım başka bir şey görebilecek miyiz? Emojiler çünkü burada olmamasına rağmen emojileri gösteriyor bize. Bu emojiler yeni eklenecek oyuna çünkü. on altıncı sezonda eklenecek yine. Bu arkadaki Metro Exodus modu da on altıncı sezonda eklenecek bu arada. Evet arkadaşlar şu anda hemen de sizlere bir iki tane de kıyafet göstermek istiyorum. Şimdi sezon on altıda bize eklenecek şeyler, birincisi şu set eklenecek arkadaşlar. Şöyle güzel bir set eklenecek. Bu set büyük ihtimalle karakter olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle bir tane karakter eklenecek bizlere. Ee, bu gayet güzel bir karaktere benziyor. Çünkü işlemeleri falan filan bu kıyafet deseni olmaz. Büyük ihtimalle yeni gelecek karakterimiz kadın karakter olacağı belli olmuştu. Büyük ihtimalle karakterimiz de bu olacak arkadaşlar. Daha sonra burada size gösterebileceğim şöyle bir tane e, kıyafet seti gelecek. Ördek seti. Bunu zaten biliyorsunuz, eskiden gelmişti. Ee, şunun videosunu çektim. Büyük ihtimalle çarşamba günü izlersiniz. Kanalda olur. Ee, No Atlas'tan bakalım burada size gösterebileceğim. Bunlar Metro Exodus modu arkadaşlar. Yarın kanala atacağım videoda hepsi mevcut. İzleyebilirsiniz. Bunlar tamamen bize gelenler. Şöyle bir Black Friday seti var. Ee, bu büyük ihtimalle işte Kasım ayında bildiğiniz gibi Black Friday oluyor, indirimler oluyor. O indirimlerden böyle bir set gelecek. Set benim çok hoşuma gitti. Hele Scar çok hoşuma gitti. Bu skoru, Scar'ı direkt almayı düşünüyorum. Ee, siz de beğenirseniz alabilirsiniz. Bu bu arada şey de olabilir. on altıncı sezon Royal Pass'ini satın aldığınız zaman işte belli bir ücret vererek işte bunları da satın alabiliyorsunuz. Öyle bir şey de olabilir. Ne oldu daha belli değil. Zaten şurada tarihi yazıyor gördüğünüz gibi. Ee, on birinci ayın yirmi dördü yazıyor. Yani daha zamanımız var arkadaşlar buna büyük ihtimalle. O arada satın alabileceksiniz gibi bir görseli var. Büyük ihtimalle öyle bir şeydir. Ee, en sonda da şurada da bu da Metro Exodus'un giriş kısmı bu şekilde olacak. Karakterimizle gelip Metro Exodus modunu oynayabileceğiz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.